Şimdi bu hafta anlatacağımız konu şu arkadaşlar. Hangi programlama dilini öğrenmeliyim? Hangisine odaklanmalıyım? Bu şekilde bir sürü arkadaşımızın aklında soru işareti var. Şimdi yazılım dediğimiz şey öncelikle o nedir? Ona bir bakalım. Yazılım aslında bizim yaptığımız işleri, çok daha böyle uzun sürede yapacağımız işleri basit kodlarla e, süreci kolaylaştıracağımız, otomatik hale getireceğimiz bir aracı program bizim için aslında. Ama bu programı yazarken bir sürü platform var. Hangi platformda yazdığınızı tespit etmeniz gerekir. E, bu yüzden öncelikle yazılım dilini öğrenmekten çok hangi probleme çözüm üretiyorsunuz, öncelikle ona odaklanırsanız daha sağlıklı olur. Örneğin şimdi e, basit bir tanesi için bakalım. Öncelikle probleminiz, çalışma alanınız nedir bunu belirledikten sonra bu çalışma alanına üreteceğiniz yazılımın nerede çalışması gerektiğini belirlemeniz gerekiyor. Bu nerede çalışması gerektiğini kastettiğim şey, bakın şurada örneği var. A P P Server dediğimiz bir internet server var. Burada mı çalışacak? Örneğin telefon uygulamasında mı çalışacak? Ya da bilgisayar ortamında mı çalışacak? Gömülü sistemde mi çalışacak? Ya da e, saatte mi çalışacak? Gömülü sistemde artık ufak bir saate denk geliyor. Öncelikle probleminize uygun bir platform seçmeniz gerekiyor. Yani bu ürün nerede çalışacak? Ürünün çalışacağı platformu belirledikten sonra o platformda hangi diller var, yazılım dilleri var, onlara odaklanmanız gerekiyor. Örneğin burada şimdi e, ne var? İnternet tabanlı yazılımlar var. Öncelikle internet yazılımlarına bakalım. İnternet yazılımları. Şimdi internet yazılımları diye çıktığınız zaman, zaten dilleri diye çıktığınız zaman internet yazılımları, internet programlama dilleri diyelim. Daha çok çıkacak sanki. Şimdi bakın burada e, P H P var, Microsoft Net var, Perl var, C plus plus var, C Sharp var, e, Java var, Python var. Bunların hepsini internette bir internet sayfası tamam hazırlayacağınız zaman kullanabiliyorsunuz. Ya da burada bakın H T M L var. Daha çok sık kullanılan şeylerden bir tanesi. Burada tam gözükmemiş ama. H T M L var, C S S var, C S S dediğimiz şey. Bu da işte stil, sayfanın stillerini belirlemek için kullanıyoruz. S Q L veri tabanını kullanmak için e, bir kodlama aracı. E, daha sonra işte Java var, JavaScript var, C plus plus var. Yani platforma özgü dilleri belirledikten sonra siz artık hangi dil daha kolaysa size o dili öğrenip onun üzerinden devam etmeniz gerekir. Yani ben Java öğreneceğim. Niye Java öğreniyorsunuz? İşte internet sayfaları tasarlıyorum, ben bu alanda çalışıyorum, o yüzden Java öğreneceğim. Mantıklı bir sebep ama ben direkt Java öğreneceğim dediğiniz zaman o iş olmuyor. Yani neden yapmanız gerektiğini muhakkak öğrenmenizde fayda var. Hangi platforma bir şey yapacaksınız? Ürün geliştiriyorsunuz. Bunu belirlemenize fayda var. Mesela e, başka ne diyelim? Gömülü sistem yazılımları. Gömülü sistem yazılımları. E, gömülü sistem programlama dilleri.
Şimdi bakıyoruz. Burada başka ne var? Gömülü sistemde çıkmadı. Gömülü sistemde en çok C kullanılıyor arkadaşlar. C plus plus kullanılıyor. Python kullanılıyor. Java var. E, F P G A var kullandığımız. Yine bir sürü programlama dilleri var. Buradan da yine siz kendi programlama dilinizi seçebilmeniz için kullandığınız, e, gömülü sistemin tipini de belirlemeniz gerekir. Örneğin Arduino kullanıyorsanız Arduino'nun kendi arayüzü var, kendi dili var. C plus, e, C tabanlı çalışıyor ama, e, yine kendi bir dili var. Ya da Raspberry kullanacaksınız. Raspberry'de Python'la yazmanız gerekir. Ya da S T M kullanacaksınız. S T M'de C plus plus'la yazılıyor. Bazen Python'la da destekliyor. Yani bir gömülü sistem tasarlayacaksınız, bir ürün tasarlayacaksınız. Bu gömülü sistemde kullandığınız işlemci mimarisi neyi destekliyor? Genellikle C'yi desteklerler. E, bununla birlikte bu dili öğrenirsiniz. Ama siz web tasarımı yapıyorsanız oturup da C öğrenmezsiniz. Çünkü C genellikle gömülü sistemde kullanılan bir dil. Peki burada düşünürseniz çoğu platformu kapsayacak bir dil öğrenmek istiyorum derseniz neyi düşünürsünüz? Burada ne demiş Umut? Sektörde en çok kullanılan hangisi hocam demişsiniz. Şimdi sektörde kullanılan da işte alanlara göre değişiklik gösteriyor. Yani ben bir tanesini öğrendim ama bu her alanda gider mi? Gitmiyor. C öğrendiniz ama gömülü sistem ya da bir tasarımda yerde çalışmıyorsanız C sizin işinize yaramayacak. Ya da Python öğrendiniz. Örneğin Python'ı nerelerde kullanabilirsiniz ona bakalım. Ya da şöyle başlayalım. Bir Windows tabanlı bir program geliştireceğinizi düşünelim. Windows tabanlı yazılım. Burada genellikle Python kullanılır. E, ama eğer bir ekran tasarımı istiyorsanız, yani bir uygulama penceresi olacaksa biz bunu muhakkak C Sharp'ta geliştiriyoruz. Bu dönemde zaten C Sharp dersini alıyorsunuz. Demek ki Windows tabanlı öğrendiğiniz ya da Windows tabanlı bir uygulama geliştirecekseniz C, C Sharp bunlar için en kullanışlı yöntemlerden bir tanesi. Otomasyon vesaire geliştirecekseniz bu fabrikasyonda olabilir, fabrikada. O zaman P L C kullanılabilir. Mitsubishi'nin farklı aletleri var. Ya da yine farklı P L C'ler var. Otomasyon sistemleri. Onların dili tamamen farklı zaten. Yani burada mantık ne olması gerekiyor? Probleminize özgü platform ve probleminize özgü bir yazılım dili belirlemeniz gerekiyor. O yüzden projelerde başlanırken önce problem belirlenir. Bu problemin çözüm olacak, sunulacağı, müşteriye sunulacağı platformlar belirlenir. İşte biz iOS işletim sisteminde müşteriye sunacaksak, yükleyecekse iOS tabanlı bir geliştirme gerekir. Ya da Android'de ise Android tabanlı. Çoğu uygulamayı görüyorsunuzdur. Hem Android uygulaması var hem iOS uygulaması var. Niye? İki platformda farklı dillerde yazılıyor. Önce bir tanesiyle yapılır. Çalıştıktan sonra diğerinde tekrar kodlama yapılır. O zaman tekrar müşteriye sunulur. Yani bizim için platform çok önemli. Ben işte Arduino'yu öğrendim. Her yerde kullanırım. Böyle bir şey yok. O yüzden siz daha çok önce bir algoritma yapısını, mantığını öğrenin. Yapıştı kendinize bir e, edinmeye çalışın. Ondan sonra zaten dili öğrenmek çok kolay ama çok fazla dil var. O yüzden işinize yarayacak şeylere odaklanmaya çalışın. Örneğin C Sharp. Windows'ta bir uygulama geliştiriyorsanız C Sharp kesinlikle işinize yarayacak. Bu yönden öğrendiğiniz ders sizin muhakkak çok bir faydası sağlayacaktır size.
Örneğin peki gömülü sistem tasarlayacağım. Ee, ekran tasarım yapmam lazım. Pencere tasarımı yapmam lazım. İnternette tasarımda kullanacağım. Ya da veri tabanı kullanacağım. Makine öğrenmesi, yapay zeka derseniz bunların çoğunu kapsayan tek bir dil şu anda Python. Python'da yapamayacağınız iş kalmamış gibi şu anda. Ee, çok fazla dil içeriyor. Ee, bunu öğrenerek başlanabilir ama bunu da öğrendiğiniz zaman yine kendi içerisinde kütüphaneleri var. Bu kütüphanelerin de hepsini öğrenmenizde fayda var ki e, ya da probleme özgü kütüphaneye oturup öğreneceksiniz. Şimdi size örnek göstereyim bununla alakalı. Şimdi ben kendim Python dersi alıyorum B T K Akademi'den. Burada da eğitimlerin devam ediyor. O kadar çok ders var ki ve her bir kütüphane farklı sektördeki işe amaçlı geliştirilmiş. Örneğin Python'da veri tabanını e, organize edebiliyorsunuz, çekebiliyorsunuz. Ya da şu aşağı ineyim, burada gösteriyor arkadaşlar. Python'ın ilk baştaki dersler genellikle e, Python'la alakalı temel dersleri gösteriyor ki bunlar hepimizin ihtiyacı var. Bunları çok rahat öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi dersleri oynatmayacağım. Şu sağdakileri göreceğiz sadece. Geliştirebiliyor muyum? Yok. Şimdi bakın on beş yirmi tane bölüm var. Kaç? yirmi altı tane bölüm varmış. Yukarı çıkıyorum. Bakın ilk baştaki menüler normal altı, yedi, sekize kadar nesne tabanlı programlamaya gelmiş. Modüllere kadar nerede? Denge. Şu modüllere kadar dokuzuncuya kadar, hatta dokuz, on, ona kadar şey normal standart. on birinci kısımda Windows ya da Linux ya da farklı işletim sistemine göre dosyalardaki e, hareketliliği kontrol etmenize yarıyor. Yani Windows ya da Linux'ta dosyaların içerisine girip çıkmanıza yarıyor. E, bu fonksiyonlar, bunu zaten kullanıyoruz. İterasyonlar genel kullanılan şeyler. Devam ediyorum. İleri seviyede ne varmış ona bakalım bir. Yok, buna geçtik. Heh, bot yazılımı. Mesela bu bot yazılımında Instagram'a ya da Twitter'dan bot yapıp bir şeyleri çalıştırabiliyorsunuz. Farklı bir, yani web tabanlı çalıştırdığınız bir olay. NumPy dediğimiz şey veri tabanı ise veri kullanımı, verilerin e, matematiksel işaretleriyle alakalı bir, yani data analizi kısmında kullanan arkadaşların işine yarayabilecek bir veri tarafı. Pandas yine aynı şekilde yapay zekada kullanılan, e, görselleştirmede, veri görselleştirmede kullanılan bir kütüphane. Yine veri görselleştirmenin devamı var. S Q L var. Masaüstü uygulama geliştirebiliyorsunuz. Gömülü sisteme yazabiliyorsunuz bunu. Web tabanlı kullanabiliyorsunuz. Yani çok çeşitli yerlerde kullanıma müsait. Bu bakımdan öğrendiğiniz her bir dili hangi platformda hangi probleme çözüm üreteceğinizi belirleyerek öğrenmeniz lazım. Eğer sadece telefon uygulama geliştirecekseniz Android öğreneceksiniz. Sadece iOS'u geliştireceksen iOS öğreneceksin. Gömülü sistemse genellikle C ama yakın zamanda artık Python'a geçildi. Çoğunda da Python'da kullanabiliyorsunuz. Örneğin Raspberry'de.
Bir ekran tasarlayacaksınız mesela. E, artık Qt dediğimiz Qt Designer diye bir şey vardı arkadaşlar. Bu normalde C ile kodlanabiliyor. Ancak yakın zamanda Python'a da geçti. Artık Python'da da kodlanabiliyor. Yani gömülü sistem arayüzü bu. Ya da Windows tabanlı bir arayüzle geliştirebiliyorsunuz. Ve bu platform, bu arayüz tasarlama uygulaması e, örneğin C Sharp'ta dedik, Windows'ta geçerli. Ama Qt gömülü sistemde, Windows'ta, farklı platformlarda da arayüz tasarlamanıza olanak sağlıyor. O yüzden mesela Qt'yi öğrenip Python öğrenip bunların ikisini birleştirdiğiniz zaman birçok platforma e, aynı ürünü geliştirebilecek kapasiteye geçebilirsiniz. E, yani aynı anda öğrendiğiniz şeyleri farklı platformlarda kullanacak şekilde kendinizi dizayn etmeye çalışın. O yüzden dil seçerken hangi dili öğreneyim değil, probleme özgü hangi platformda bir şey geliştirecekseniz ona özgü dil seçimi ve e, platform seçimini yapmanızda fayda var. Ve öğrendiğiniz dil birkaç platformda çalışabiliyorsa ki ekran tasarımı işte Qt Creator dediğimiz ve dil de Python seçebilirseniz e, çok daha sağlıklı, hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Ama bunlara muhakkak emek edip çalışmanızda fayda var arkadaşlar. E, dil seçimi, hangi dili öğrenmem gerekir konusundaki anlatacaklarım benim bu kadar. Sorularınız varsa alabiliriz, yoksa bitirebiliriz arkadaşlar. Aklınızda olan bir platform varsa internette de yazabilirsiniz. İşte Windows tabanlı Windows programlama dilleri, işte otomasyon programlama dilleri ya da otomasyon sistemleri. Bunları yazdığınız zaman zaten şeyler çıkacaktır. Karşınıza farklı platformlar çıkacaktır. Bunlarla da devam edebilirsiniz. Rica ediyorum arkadaşlar tekrar. Katıldığınız için teşekkürler. Haftaya sınavda tekrar görüşürüz. Sınavla alakalı sorularınız olursa bana ulaşırsınız inşallah.